Bayburt'ta Hanefi. Bu yeni geldi. Bu İpek Aksügür. Bu ben. Bu İnce Eviner. Bu hesabı. Bu da Amentü gemisi. Bu nedense bu coğrafyada gemiye yönelik bir şey var. Fakat burası kırsal alan.
Denizi olmamasına rağmen.
Evet. Sonra onlar biliyorsunuz yani o sıra nedense böyle bir şey aldık, getirdik, koyduk buraya. Fakat bunları koleksiyonun dışına atacağım.
Bunları görmesini istemiyorsanız çekmeyin.
Bunlar bizi alkışlıyormuş. Bunun için yapılmış bir iş.
Ee, gelirse çok daha iyi olur.
Size ilginç bir şey göstereceğim orada. Şimdi bakın, böyle elimizde çok iyi bir çömlek koleksiyonu var. Bu bölgede çok.
Baksı Müzesi'nde iki gün e, dünya müzeciliğinin e, önemli temsilcilerini e, konuk ettik. Hemen arkasından da Pelin Batu aramızda. Dün itibariyle Baksı Müzesi'ni gezdiniz, burayı biraz hissettiniz, yaşadınız. Biz aslında merak ediyoruz, e, Pelin Batu Baksı Müzesi'ni nasıl buldu, bu bölgeyi nasıl buldu?
İlk defa Bayburt'a geliyorum ben. Ee, ve maalesef Bayburt'u çok göreme-, göremedim. Direkt buraya geldik. Ee, ama şunu söylemem lazım. Ben gerçekten bir müze kurduyumdur. Yani dünyada hangi şehre gidersem gideyim, hangi ülkede olursa olsun ilk yapacağım şey müzeye gitmektir. Ve yani dolayısıyla dünyada çok fazla müze gördüm. Mübalağa etmiyorum. Gerçekten böyle abartılı konuşmayı sevmem. Gördüğüm en etkileyici müzelerden bir tanesi. Çünkü e, ben mesela tarihe çok meraklıyım. E, ve hani etnografya müzesi olsun, antropoloji müzeleri olsun. Giderim. Genellikle çok sıkıcı, e, böyle bildiğiniz mankenlere kıyafet giydirilir, koyulur. Hiçbir esprisi olmaz, hiçbir şey anlamazsınız. Ama burada geçmiş ve günümüz birbirine o kadar güzel bir şekilde harmanlanmış ki aslında sanata bakışın böyle olması gerektiğini size söylüyor. Yani siz bir taraftan bir mesela on yedinci yüzyıldan bir kilit görüyorsunuz, ona bir modern sanat eseri gibi bakıyorsunuz. Onun yanında soyut bir mesela heykel görüyorsunuz.
Evet.
E bu da dünyanın çoğu yerinde yok. Bazı mesela İspanya'da gittiğim müzeler vardı. E, kişisel insanlar koleksiyonunu e, belediyeye diyelim hibe etmişler. Orada da birazcık böyle bir potpourri karışım vardı. Ama burada özellikle kürate edilmiş e, ve sergilenmiş durumda. Yani böyle rastgele değişik objeler koyulmamış. O yüzden de gerçekten çok etkilendim.
Bu anlattıklarınızın büyük bir kısmını da programınıza çektiniz, çekim yaptınız. Ne zaman izleyeceğiz? Onu da duyurusunu da yapmış olalım.
E, şimdi büyük bir ihtimalle iki hafta sonra yayınlanacak.
Hı hı.
Biz bir Karadeniz turuna çıktık. Bölge bölge Türkiye'yi geziyoruz ve daha çok arkeoloji ve e, ekolojiyle ilgili e, programlar çekiyoruz. Aslında insan hikayeleri de çekiyoruz. E, ben buraya iki yüz senedir gelmek istiyorum. E, gazetemden kovulmadan önce <laughs> Böyle bir özel Baksı Müzesi sayfası yapacaktık. Ve Hüsamettin Hoca'yla da konuşuyorduk. Gel git gel hep böyle konuşuyorduk ama yazacak pek bir yer kalmayınca hep aklımın köşesinde vardı. Dün sekiz saat yolculuk yapıp buraya geldim. Kısmet bugüneymiş. Bence burası tam benim program için ideal oldu. Çünkü bir taraftan hani tarihin çok güzel bir şekilde saklandığı, korunduğu bir yer olmuş. Hem de sanat açısından da yani Türkiye'nin dört bir tarafından çok değerli sanatçıların heykelleri, resimleri burada. E, yani daha ne isteyeyim? O yüzden çok çok memnunum buraya geldiğim için.
Tekrar hoş geldiniz diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim.